Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arabaya inceden bir tesisat bağlıyoruz. Ama inceden. Öyle kaliteli midrange'ler, binlik baslar falan değil. O kadar. Tamam. Bir hazırlayan ben konuşuruz. Tesisat olarak ne yaptık? Bir tane amfi aldım. 1800 watt Roadstar gösterdi. Bunu istersen. <laughs> Roadstar 1800 watt amfi aldım. 4 tane ikinci el hoparlör aldım. Fazla para vermedim. Bunlara da para vermedim aslında. Hediye. Tesisat kablosu aldım. Uygun yollu. Bir de şeyimizi aldım. Dörtlü pandizot aldım. Bunu da çekeyim. Bunu da dörtlü pandizot aldım. Bir de Tofaş uyumlu. Dörtlü pandizot işte. Bakalım kabloların içinden ne çıkacak aldım ama. Bakalım içinde neler var. Artı kablosu. Şase. İki tane Y kablosu. Onu biliyorsunuz zaten. Hoparlör kablosu. Bağlantı zımbırtısı. Bunlar bir de sigorta çıktı. Neyse şimdi ne yapalım biliyor musunuz uşaklar? Şu hoparlörleri şunları kesim içine yerleştireyim. Daha sonra tekrar açarım. Hadi böyle mi tutuyorsun, nasıl tutuyorsun? Uşaklar önce teybi bağlarım. Pioneer'ın bir tane teybini aldım böyle eski CD'li. Artısını eksisini bağladım. Şu anda şu kablosunu bağlıyorum. Bu da ne? Teybi açtığında amfiyi açsın diye bir tane kablosu var. Bu amfiye giden soketleri. Bu da artı kablosu. Aküden alıyorum. Bunları ben bir bağlayayım. Arkaya kadar kablolarını getireyim. Tekrardan açacağım. Akü balansı falan yapacağım. Sigortasını takacağım. Daha sonra arka tarafta halledeceğiz. Tamam. Şurada daha bir tane hoparlör koyduk. Araba geldi o ara. Onu taktım. Şimdi diğerlerinin bağlantılarını yapıp yerlerine koyuyorum. Karantina olmadan yetiştirmeye çalışıyorum. Saat kaç Özgür? 7.30 mu? 7.45 herhalde. Öyle yaparsan gidiyor Özgür. 7.45 mi ne? Karantina yetiştirmeye çalışıyoruz yani. Çıtık çıtık gideceğiz. Tamam, ben bunu sefer dördünü bağlayayım, o zaman açacağım.
Amfi böyle orta koydum. Daha sonra ayarlayacağım. Hoparlörleri şöyle dizdim 4 tanesini. Şimdi denemesini yapıyorum. Komple toplayınca müziğini açacağım. Ufak bir dinleteceğim size telifsiz bir müzik. Ondan sonra bakacağız. Uşaklar ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben hoparlörleri bağladım. Video çekecektim. O ara ben video çekmeyi unuttum. O arada yasak geliyordu. Bindim arabaya geldim eve. Ben yarın videonun çekilmiş halini paylaşayım size, tamam mı? Yarın çekerim müziği falan açıp kendinize bakın. Tamam mı? Hadi. Evet, günaydın. Tesisatımızı göstereyim. Tesisatı bağladım. Şöyle taktım arkaya. Ufaktan bir şey açardım ama nasıl açalım? Telif yer miyiz bilmiyorum. Bir tane deneyeyim.
Çekilir nefesler, karanlıktan yolum yanım. Geceler geceler kafamı
Evet, tesisat bu şekilde arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Yeni uyandım. Kendime gelemedim. Darlayın beni. Hadi bakayım.
Easy easy, tamam tamam.